Hedefi ilk 20.000 olan arkadaşım. Şu an bu aylar itibariyle çalışmaya başladın ve bir arayışa girdin. İlk 20.000'e girenler neyi farklı yapıyorlar? TYT'de ilk 20.000 demek 100 net demek. AYT'de ise 65 artı net demek 2024 YKS verilerine göre. Ve sen bu netleri hedefliyorsan eğer sayısal ya da eşit ağırlıkta bu seviyede netler yapman gerekiyor. Ve şu andan itibaren sınavın dinamiklerini kavraman gerekiyor. Derece isteyen arkadaşlara bu videoda ben nasıl oluyor da tamamen başarısız öğrencilerin bir anda gelip yükseldiğini bir grafik çizerek yükselip derece yaptıklarını ve bu aylarda neler yapman gerektiğini anlatacağım. Bu videoyu sonuna kadar izlersen madde madde bir şekilde neleri yanlış yapacağını, sınav senesinde nelerle karşılaşabileceğini ve nelerin sana derece yaptırıp nelerin yaptırmayacağını öğrenmiş olacaksın. Ayrıca bu videonun sonunda ders çalışma sistemini tamamen değiştirmiş olacaksın ve olaylara bakış açın değişecek. Hazırsan ilk 20'ne girmek isteyen seninle beraber uzun bir yolculuğa çıkaracağız. Bu derece isteyenlere önerilerin ilk videosunda temel prensipleri konuşacağız. İkinci, üçüncü, dördüncü videolarda ise daha çok detaya girmeye başlayacağız. Öncelikle şunu anlayalım. Madde 1. Sen derece isteyen bir öğrenciysen bahanelere sığınamazsın. 2024 YKS zor bir sınavdı. İşte sorular zor geldi. ÖSYM'nin sistemi mantıksızdı. Okul puanım düşüktü gibi bahanelerin hepsini çöpe atmanı istiyorum. Bak ilk adım şu. Kafa yapını temizleyeceksin. Ben bahane üretmeyeceğim. Ben çözüm üreteceğim. Ben sonuç odaklı gideceğim diyeceksin. Birinci madde, derece isteyen bir arkadaşımız. Bak teknik konulara girmedim daha. Net söylüyorum. Kafa yapısı şu olacak. Ben kendimi analiz edeceğim. Daha iyi çalışacağım ve başaracağım. Başarısızlığımı başkalarına atmayacağım suçu. ÖSYM sınav sistemine, OBP'ye, ıvır zıvıra. Aranızda derece isteyenler var. Yorumlarda görüyorum. Yazıyor. Mert abi okul puanım 80. Zaten çalışsam da olmayacak. O zaman sen derece istemiyorsun. Sadece hayal kuruyorsun. Ben sana samimi söyleyeyim. Benim okul puanım 78'di. Bu yıl derece yapan ilk 5000'e gelen bir öğrencimizin okul puanı 69'du sevgili dostum. Önemli olan şey okul puanın değil. O OBP'yi 2 netle 3 netle düzeltirsin zaten. Önemli olan şey isteği. Veya sınav sistemine sövenler, YKS'ye sövenler, ÖSYM'ye sövenler, hocalarına sövenler, işte ne bileyim ailesine, çevresine eleştirenler. Arkadaşım bunlarla olmaz. Sen derece istiyorsan bunları çöpe atacaksın. Bu madde 1. Madde 2. Çalışmalara ana derslerinde başlayacaksın. Genel derslere yaymayacaksın. Sayısalcıları görüyorum. Abi şimdiden TYT sosyale başlamışlar. Şimdiden paragraf çözmeye abanmışlar. Şimdiden dil bilgisine başlayanlar var. Ana derslerin ne durumda senin? Belli değil. Matematikten kaç net yapıyorsun? 15 net. Günde kaç paragraf çözüyorsun? 100 soru. Ya arkadaşım sen sayısalcıysan şu an senin ana derslerin matematik ve fen. Sen bu dersleri hallettin mi? Ne kadar ilerledin? Eğer bu dersleri TYT'de hallettiysen AYT'de halledebildin mi? Bak madde 2. Ana dersine odaklanacaksın. Eşit ağırlıkçı biri şu anda tarih, coğrafya çalışıyorsa, şu anda Türkçe çalışıyorsa o eşit ağırlıkçıda bir problem var. O eşit ağırlıkçı hedefine tam konsantre değil. O eşit ağırlıkçı bir yerlerde yanlış yapıyor. Bak bir eşit ağırlıkçıysan şu andan itibaren kafanı kuma gömüp matematik ve geometri çalışacaksın.
Çoğu eşit ağırlıkçı geometriden kaçıp sözel derslerine sığınıyor. Hadi matematiğin önemini biliyorlar ama ya arkadaşım, sevgili kardeşim, sayısalcılar 40 net matematik yapıp AYT'de 39 net matematik yapıp eşit ağırlıkta zaten ilk 5000'e 6000'e giriyorlar. Yani senin istediğin sıralamaları adamlar sosyal çözmeden yapıyorlar. O yüzden senden ricam şu: matematik ve geometri. Diğerleri şu an önemli değil. Diğer bir konu da şu. Şu an biz yazın TYT matematiği bitirmeye oynayacağız. Bak eşit ağırlıkçı da olsak, sayısalcı da olsak TYT matematiği bitirmeye oynayın. Hatta mümkünse feni de bitirin sayısalcı arkadaşlar. Bitirin geçin. Eşit ağırlıkçılar matematik geometri, sayısalcılar matematik geometri ve fen dersleri ağırlıklı gidecek. Bu madde 2. Madde 3. Her hafta bir genel deneme çözmeye şu andan başlıyorsunuz. Mert abi benim netim 50. Mert hocam benim netim 30. Ya bana ne? Sen derece istemiyor musun? Sen 100 artı TYT yapmayacak mısın? Sen 65-70 artı AYT yapmak istemiyor musun? İstiyorsun. Bitti. Abi deneme çözeceksin. Bu bizim madde 3'ümüz. Her hafta bir genel deneme çözmeni istiyorum. Eğer ki sayısalcıysan, matematiği bitirmek üzereysen veya bitirdiysen TYT matematiği ya da eşit ağırlıkçıysan matematikten de haftada en az 4 tane TYT alan denemesi çözmeni istiyorum. Eğer aynı şey fende de geçerli. Feni bitirdiysen veya bitirmeye yakınsa haftada en az 8 tane TYT fen alan denemesi çözmeni istiyorum. Bitirmediysen de bitirmeye yaklaştığın zaman mutlaka bu dediğimi yap. Yani ders denemelerine biz diğer öğrencilerden erken başlayacağız. Genel denemelere biz hemen bugün itibariyle başlayacağız. Her hafta bir tane. Eğer TYT konuların bittiyse veya bitmeye yakınsa haftada 2'ye 3'e bile çıkarabilirsin bunu. Problem değil. Ama çok uzaksan bitirmekten, çünkü aramızda yeni yeni başlayan derece isteyen arkadaşlarımız da var. O arkadaşlarımız haftada bir tane. Bak nerede olursan ol. En az haftada bir tane çözeceksin netin ne olursa olsun. Bu madde 3'tü. Ve madde 4. Arkadaşlar sizin başarınızı masa başında geçirdiğiniz saat belirleyecek. Mert abi ben derece yapacak mıyım sorusunu o öğrencinin masa başında geçirdiği verimli saat belirleyecek. Verimli saatten kastım da çok soru çözmek değil. Size göre herkesin bir verimlilik çizelgesi vardır. Verimlilik takvimi vardır. Bunları ileriki videolarda konuşacağız, bu çizelgeleri vesaire. Bu ayrı bir şey. Yani verimliliği herkesin değişebiliyor. Ama masa başında geçirdiğiniz sürelerle siz kazanacaksınız. Sana samimi söylüyorum. Alıyorsun eline çerezini. Burada çatır çatır çiğneyerek eğer YouTube videosu izliyorsan bu hatalı. Eğer gidiyorsan dershaneye şöyle kafanı koyup da yarım yamalak ders dinliyorsan bu hatalı. Ya da bir özel okula, özel derse vesaire. Sen masa başında full odaklı bir şekilde o dersi dinleyecek ve full odaklı bir şekilde gideceksin. Sistemimiz şu şekilde olacak. Karşı tarafı dinlediğin zaman, eğer ders dinliyorsan, konu dinliyorsan, bu madde 4 çok önemli bak. Çok önemli bir şey anlatıyorum. Şu an neredesin bilmiyorum, bak iyi dinle. Madde 4'te bizim anlamacımız şu. Karşı tarafı dinliyorsun. Ben sana şu an bir şey anlatıyorum. Bu video bitti ya. Diyelim ki ben matematik hocasıyım veya dershanedesin veya okuldasın veya özel derstesin, artık bilmiyorum. Neredeysen hocanı dinledikten sonra hemen o dersle ilgili öğrendiklerini not alacaksın. Not alacaksın derken hoca papağan gibi. Arkadaşlar İstanbul'u Fatih Sultan Mehmet bitirdi. Hemen videoyu durduruyor. İstanbul Fatih Sultan böyle değil. Bu ders sonuna kadar dinleyeceksin. Anladıklarını yazacaksın. Ve ders esnasında yana kağıdını, defterini ortaya böleceksin. Anahtar kelimeleri yazacaksın. Yani biz corner metodu diyoruz. Corner metoduyla not tutacaksın. Tamam mı? Bu çok önemli bir felsefe. Corner metoduyla not tutacaksın. Detaylı bir şekilde anladıklarını yazacaksın. Anahtar kelimeleri yazacaksın. Ve ders hemen bittikten sonra bunları bir tekrar edeceksin notlarını ve mümkünse aynı gün veya en kötü ertesi gün en az 2 test kitabından matematik ve geometri ya da fen dersi ise bunu temizleyeceksin kardeşim. Test kitabı önerilerini vesaire yapacağız zaten. Şu an netlerini bilmediğim için net konuşamıyorum burada. Ve her dersten en azından bir adet oynatma listesi belirleyeceksin. Ben zaten YouTube kanallarını detaylı bir şekilde bir video çektim. Bunu da yakın zamanda paylaşırız veya bu video paylaşıldığı zaman paylaşılmış olur. Bu şekilde ilerleyeceksin. Derece yapmanın 4 tane adımından senden bahsettim. Teknik konulara da girdim. Teknik olmayan konulara da girdim. Ve bir sonraki videoda da derece isteyenlerden ziyade öğrencilerin bildiği yanlışlar var. İster derece isteyin istemeyin, bunlara da değineceğim. O yüzden kanalı takibe almayı unutma ve dur bak, aşağıda bir WhatsApp grubu var. Yani WhatsApp kanalı var. Burada numaraların gözükmüyor. Buraya ben detaylı güzel bilgiler paylaşıyorum. Hemen aşağıdaki butona tıklayarak da senden ricam o WhatsApp kanalının içinde de yer al. Orada da birlikte paslaşıyor olacağız. Birbirimizi takip edeceğiz. Sene boyunca gözüm üstünde.